Merhabalar. Ben Samet Akkuş. Şu anda izleyeceğiniz görüntülerde 5 yılda olan güzel anılarımızı sizlerle paylaşmak istedim. Buradan arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Sizleri ve sizlerle yaşadığım ortamları çok ama çok özleyeceğim. İleriki hayatınızda Allah hepinizin yardımcısı olsun. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Büyür yavaş yavaş Bir bakarsın Volkan olmuş Yanmışsın Arkadaş Dolduramaz Boşluğunu Ne anar beraberce el ele Olmasın hiç o tayten gülen gözlerde yaş Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş Evet arkadaş kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğini sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum. Hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dost birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince her beraberce el ele Olmayacak o ta içten gülen gözlerde yaş Bir gün gelip ayrılsak bile seninle arka